Ağda yapmaya, epilasyon yaptırmaya, jiletle tüylerinizi almaya son verecek mucize bir ürün. Hürrem Hamam Otu Yağı. Osmanlı döneminde sultanların da tüylerini almak için kullandığı hamam otu günümüz teknolojisiyle buluştu ve Hürrem Hamam Otu Yağı olarak sizlere sunuldu. Hürrem Hamam Otu Yağı 6 seansta tüylerinizden tamamen kurtulmanıza yardımcı olur. İlk kullanımın ardından tüyleri yarı yarıya döker. Daha sonraki aylarda ise tüyleri tamamen yok etmeye yardımcı olur. Düşünebiliyor musunuz? Sadece 6 seans tüylerinizden kurtulmaya yetiyor.
Bundan bir sene önce 8 seans lazer yani epilasyon yaptırdım. Ancak istenmeyen tüylerimden kesin olarak kurtulamadım. Hem maddi hem manevi açıdan çok yıpranmıştım ki araştırmalarım sonucu Hürrem Hamam Otu yağını keşfettim. Umudum olmamasına rağmen maddi açıdan denenebilir ve kullanımı kolay olduğu için denemeye karar verdim. İyi ki denemişim. Yanlış hatırlamıyorsam 6 kutu sonunda istenmeyen tüylerimin hepsinden tamamen kurtuldum.
Denediğiniz onca yönteme rağmen kurtulamadığınız bu sorununuz için Hürrem Hamam Otu Yağı'nın tüy dökücü özelliğiyle istenmeyen tüylerinize veda edin. Hamam otu doğadaki saf haliyle tüy dökücü özelliğe sahip bir bitkidir. Ayrıca %100 doğal formüle sahip olduğundan bilinen hiçbir yan etkisi yoktur.
İstenmeyen tüylerden kurtulmak için kullanılan lazer tedavinin sağlıklı bir yöntem olduğunu düşünmüyorum. Ağda ise çok can yakıcı, bildiğiniz işkence. Tüylerimle başa çıkmak için kullandığım jilet yöntemi ise tüylerimin daha gür çıkmasına neden oldu ve ne yapacağımı şaşırdım. Bir arkadaşım vasıtasıyla bu ürünle tanıştım. Ürünün tamamen doğal olması bu ürünü tercihimdeki en büyük etken. Ve sonuçtan tamamen memnunum. Hürrem Hamam Otu yağı sayesinde istenmeyen tüylerimden lazersiz kolayca kurtuldum. Herkese tavsiye ederim.
Hürrem Hamam Otu Yağı tüyleri kökten yok etmeye yardımcı olur. Tüylerin kalınlaşmasına ve tekrar çıkmasına engel olur. Vücuttaki kılları kırarak değil, kökünden alır. Cildi tahriş etmediği gibi içeriğindeki doğal özler sayesinde cildi besler ve korur. Sağlık Bakanlığı'ndan izinli Hürrem Hamam Otu Yağı, GMP, ISO 9001 ve ISO 22000 kalite belgelerine sahip bir üründür.
Sırt ve omuz bölgemdeki tüyler beni çok rahatsız ediyordu. Plajda üstümü çıkarmaya dahi utanıyordum. Lazer denemeye de ne param vardı ne de vaktim. Daha sonra Hürrem Hamam Otu yağını duydum. İlk başta kadınlara yönelik bir ürün olduğunu zannettim ama müşteri hizmetlerini aradığımda erkeklerin de rahatça kullanabileceğini söylediler. Denedim, tüylerimde çok büyük oranda azalma oldu. Hürrem Hamam Otu yağı hem tüyleri azaltıyor hem de cildi besliyor.
Tüylerinizden kurtulmanız için uzmanlar 6 seanslık Hürrem Hamam Otu Yağı kullanımı tavsiye ediyor. Birinci seans için ideal olan kullanım miktarı 1 kutudur. 6 seans için kullanmanız gereken Hürrem Hamam Otu Yağı miktarı ise 6 kutudan oluşmaktadır.
Tüylü olan bölge tüylerden arındırıldıktan sonra hürrem hamam otu yağı cilde iyice yedirilecek şekilde 5-10 dakika masaj yaparak sürülür. Her seanstan sonra bu işlem 4-5 gece yatmadan önce yapılır. Hürrem hamam otu yağı tüyler kökünden alındıktan sonra masaj yaparak sürülür ve bu işlemin etkili olması için tüyler yeniden çıkana kadar bekleyip işlem yeniden tekrarlanır.
Ben bu ürünü kızım için aldım. Diğer yöntemlerle ya tüyleri çok sert çıkıyordu ya da canı çok yanıyordu. Lazer epilasyon da çok maliyetli. Bir de bunu deneyelim dedim. Tüyleri hem azaldı hem de inceldi. Sanki